Limon adam, limon adam neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Limon adam, limon adam neredesin? Gördüm seni, gördüm seni, işte oradasın. Badem adam, badem adam neredesin? Buradayım, buradayım, haydi bul beni. Karpuz adam, karpuz adam neredesin? Buradayım, buradayım, çok yakındayım. Karpuz adam, karpuz adam neredesin? Gördüm seni, gördüm seni, işte oradasın. Tavşan kardeş, tavşan kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, haydi bul beni. Tavşan kardeş, tavşan kardeş neredesin? Gördüm seni, gördüm seni, işte oradasın. Ceviz adam, ceviz adam neredesin? Buradayım, buradayım, çok yakındayım. Ceviz adam, ceviz adam neredesin? Buldum seni, buldum seni, işte oradasın.